Ben Niğde Ulukışla doğumlu, eski emekli memurum. Şu an Ofis Yem Adana Karaisalı bayisi. Ofisyem'de de fabrikadaki personellerin yakınlığından, ziyaretlerinden, sohbetlerinden tanıştık. Onlar da sağ olsunlar bana yardımcı oldular bu konuda açmamızda. Sağ olsunlar şu an çok iyi gidiyoruz. Ofis Yem kullanırsan gerçekten hayvanın tüyü, rengi, yani gözleri fıldır fıldır örtüyor. Artı evde kedi besler gibi gerçekten bir buzağları, küçük başları böyle. Burada çiftçilerin en çok kullandığı veterinerde bu hayvanların döl tutma olayında bizde bu yaşanmıyor işte. Sağlık sorunu olmuyor. Gelen adamın yüzü gülüyor. E şimdi böyle bir firma yanında yani bana bir fanatikliği oluştu yani. Yani çok sevdiğimden çiziyorum, artı evimde de var bunlar. Yani ben Ofis Yem firmasını eve niye taşıyayım diyeceksin. Yani çocuklarım şahit. Ben evimde de yapıyorum bu işi. Yani en büyük şey bu. Ve bir şeyi sevmen lazım. Yalnızlığı severim. Ofis Yem dinlendiriyor.